Belladonna of Sadness. Videosunu yapabileceğim bir şeyler ararken karşıma bu anime çıktı ve bayağı da ilgimi çekti. Çünkü 1973 yılında yapılmış ve daha önce ismini de hiç duymamıştım. Görselleri bayağı tüylerimi ürpertti ve dedim ki bunu kesinlikle izlemeliyim. Bu arada bu anime 1,5 saatlik bir film. Çok uzun bir şey olmadığından video biraz kısa olabilir, haberiniz olsun. Neyse, çayınızı kahvenizi aldıysanız gelin bu garip yapıma beraber bakalım. Belladonna of Sadness'ın hikayesi Orta Çağ Fransa'sında geçiyor. Jeanne köyünde sıradan bir hayat süren genç ve güzel bir kadındır. Hikaye Jeanne ve Jean adlı iki genç köylünün evliliğiyle başlıyor. Bu arada isimleri aynı yazılmıyor ama aynı okunuyor. O yüzden nasıl tarif edeceğimi bilmiyorum. Ama muhtemelen anlattığım kadarıyla kimin kim olduğunu anlarsınız. Evlilikten sonra Jeanne ve Jean köyün baronu tarafından ağır bir vergi ödemeye zorlanıyor. Bu vergi köylülerin dayanamayacağı kadar yüksek ve yeni evli çiftin de ödeme yapacak durumu yok. Baron da bu durumu fırsat biliyor ve Jeanne kızımızı fidye olarak alıyor. Baron düğün gecesinde köydeki kutlamalara son vererek Jeanne'e tecavüz ediyor. Baron'un bu saldırısı Jean'in hayatında derin bir yara açıyor ve onu karanlık bir yola sürüklüyor. Jean bu travmatik deneyimin ardından içine kapanıyor ve derin bir çaresizlik hissetmeye başlıyor. Kocası Jean, Jean'in yaşadığı bu büyük travmayı anlamakta yetersiz kalıyor ve aralarındaki bağ giderek zayıflıyor. Jean yaşadığı acıyı içsel bir mücadeleye dönüştürürken şeytanla ilk kez burada karşılaşıyor. Şeytan Jean'e küçük sinsi bir yaratık olarak görünüyor ve ona güç vaat ediyor. İstediğin her şeyi yapacağım, karşılığında da ruhunu almak istiyorum diyor. Jean de bu teklifi Jean için kabul ediyor ve ruhunu şeytana satıyor ve güç kazanıyor. Şeytanın verdiği güç Jean'in görünümünü ve davranışlarını değiştiriyor. Sonrasında halk kızı cadı olduğu için ve ruhunu şeytana sattığı için öldürmeye çalışıyor ve kızımız Jean tarafından ihanete uğrayıp ölüme terk ediliyor. Jean bu sırada bir şekilde köyden kaçıyor ve doğaya saklanıyor. Sonrasında şeytan ile baş başa kalan Jean şeytan tarafından manipüle ediliyor ve şeytan kızın içindeki intikam dürtüsünü gitgide daha da körüklüyor. Bizim bu kız da çıldırıyor. Diyor ki ben kötülük yapacağım, herkesten intikam alacağım, tek istediğim bu falan filan diye. Bu şeytanın da hoşuna gidiyor tabii. Doğadan geri dönen Jean şeytanla yaptığı bu konuşmadan sonra köydeki diğer kadınlar üzerinde daha etkili olmaya başlıyor. Herkes geliyor Jean'e derdini anlatıyor ve Jean de bir şekilde çözüm buluyor her derde. Jean giderek daha güçlü, daha çekici ve daha karizmatik bir figür haline geliyor. Ancak bu güç onu aynı zamanda toplumdan yabancılaştırıyor ve cadı olarak görünmesine neden oluyor. Ve zaten cadı gibi bir kostüm de giyiyor. Bu kostümü niye giyiyor anlamadım. Ama muhtemelen böyle bir şey giymiyordur. Yani bence insanların gözünde cadı olarak göründüğünü tasvir edebilmek için böyle yapmışlar. Jean'in kazandığı bu yeni güç onu köydeki erkekler ve kadınlar arasında hem bir korku hem de bir saygı objesi haline getiriyor. Özellikle diğer kadınlar Jean'e hayranlık ve korku karışımı duygularla yaklaşıyor. Jean güç kazandıkça köy halkı ve kilise otoriteleri onun varlığından giderek daha fazla rahatsız oluyor. Çünkü normalde kilise halkı yönetiyordu ama Jean böyle bir hal alınca artık insanlar kızı dinlemeye başladı yani. Kilise de bu duruma engel olmak istiyor. Sonra kilisedeki baron kızımızı yanına çağırıyor ve kıza insanların üstünde kurduğu etkiyi nasıl yaptığını onlara gösterirse onu da soylu olarak göreceklerini söylüyor. Yani adamların istediği sır, insanları yönetmenin sırrını söyle, biz de seni soylu sayalım diyor. Yani bu teklifi kim kabul eder abi, bu teklif Kız da tekliflerini yetersiz buluyor ve tüm dünyayı ele geçirmek istediğini söylüyor. Kız böyle söyleyince de baron sinirleniyor ve kızı öldürme emri veriyor. Ama kızı niye öldürtüyor anlamadım. Ben olsam hapse atardım yani. Sırrını öğrenemeyeceksin abi böyle yaparsan. Sonrasında kızı herkesin ortasında çarmıha gerip yakıyorlar. Bu sırada bizim Jean de delirip baronu öldürmeye çalışıyor. Sonra da şişleniyor. Oğlum burada böyle bir salaklık yapacağına direkt ihanet etmek yerine kızın yanına alsaydın bunların hiçbiri yaşanmayacaktı. Gerçi o zaman da illa bir şey olurdu yani, eve girir alırlardı. Filmin sonunda da tüm kadınların yüzü Jean'in yüzüne dönüşüyor ve Fransız devrimci kadınların bir fotoğrafını görüyoruz. Evet, film kısaca bu şekildeydi. Aslında daha uzun uzun anlatmak isterdim ama bu anlattıklarım haricinde filmin geri kalanında sadece seks ve orgazm sahneleri vardı. Yani yapacak bir şey yok. Bu arada bana kalırsa film her ne kadar mesaj vermek için yapılmış olsa da ben pek beğenemedim. Çünkü ben hikayeyi size anlaşılır anlatsam da izlerken bir bok anlamıyorsunuz. Filmi izlerken böyle hiçbir şeyin belli olmadığı pahalı tablolar olur ya, onlar geldi aklıma. Şimdi duyar kasacak insanlar tabii ki olacaktır. Sen sanattan ne anlarsın? Bir erkekten bunu anlamasını beklemiyorum zaten. Yani sıkıntı anlayıp anlamamaktan ziyade film aşırı egzantrik. Bu tarz toplumsal mesaj veren bir filmi daha anlaşılabilir, daha herkese hitap edecek şekilde yapmak bence daha mantıklı. Yoksa filmi anlamadığım yok yani. Anladım ama garip. Bir de ben böyle söyledim diye film kötü bir film olmak zorunda değil. Bunu da unutmayın. Neyse, daha fazla boş yapmıyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenmeyi, bana destek olmak içinse abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Kendinize cici bakın. Hoşçakalın.